Peki biz yani bu gündemle yaşamayı nasıl öğreneceğiz? Toplumlar hastalanabilir mi? Travma üstüne travma yaşarken, her gün yeni bir kara habere uyanırken akıl sağlığımızı nasıl koruyabiliriz? Bütün bunları çok güzel bir kadına, aynı zamanda da çok değerli bir isme soracağız. Kıvılcım Kıran geliyor efendim. Kendisi klinik psikolog ve toplumsal ve örgütsel psikoloji uzmanı. Kıvılcım Hanım hoş geldiniz. Bütün güzelliğinizle siz geldiniz, ben gideyim en iyisi. <chuckles>
A, sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Teşekkür ederim bu güzel, eee, karşılama için.
Teşekkür ediyorum ben de. Şimdi sizin tabii bir süredir takip ediyorum. Klinik psikologsunuz aslında. Hem böyle gündemle ilgili sarkastik, böyle tatlış, minnoş, e, yorumlar yapıyorsunuz. Bizi güldürüyorsunuz, hiç değilse gülümsetiyorsunuz. E, bir yandan da tabii daha sert yorumlar da yapıyorsunuz. Siz kimsiniz aslında? Önce izleyicilerimize birkaç bilgi verebilir miyiz? Nerede eğitim aldınız?
Hı hı.
Ne alanda çalışıyorsunuz? Arkasından da böyle biraz isterseniz meselenin içinden birlikte tatlı tatlı geçelim.
Hı hı. Tamam, tabii teşekkür ederim tekrar bu fırsatı da verdiğiniz için. Evet, eee, sosyal medyada bir sürü insanı yazarken görüyoruz. Kimdir, nedir, ne anlatıyor diye insan arkasında merak ediyor. Eee, dediğiniz gibi ben hem klinik hem örgütsel psikoloğum. Eee, psikoloji eğitimimi aldıktan sonra, bu arada, eee, psikoloji benim ikinci lisansım. Ondan önce de tarih alanında da, eee, üniversite derecem var, lisans derecem var. Onun için yazarken de aslında bir, eee, ta-, hem tarih hem psikoloji hem tabii dersler sırasında sosyolojiyle de ilgili şeyler de öğrendiğimiz için, derslerde aldığım için psikolojiyi anlatırken birazcık da böyle toplum bilimleri, sosyal bilimler perspektifiyle biraz genişleterek de yazıyorum. E, kendi bir sürü, e, çalıştığım alana değinerek. E, dolayısıyla da kendimi bir sosyal bilimci olarak aslında konumluyorum. E, uzmanlık derecelerim de klinik psikoloji ve örgütsel psikoloji alanında. Şu anda da yine, e, psikoloji alanında da doktora, e, çal-, doktora çalışmalarıma devam ediyorum. E, bir yandan da öğrenciyim yani. E, pek çok alanda yazabiliyorum.
Bizim takipçilerimiz varmış zaten burada.
Hı.
The New Moon yazıyor. Ay Kıvılcım Hanım hoş geldiniz. Sadık bir takipçinizim. Sizi takip eden isimler de chat'te varmış zaten.
Sağ olun.
Şimdi ben şöyle başlayayım o zaman. Yani bütün boyutlarıyla bu, e, eğitimi aldığınıza göre toplumlar hastalanabilir mi? Yani bize bir şey olmuş olabilir mi? Son beş on senedir o kadar toksik bir gündeme ve sürekli olarak bu haberleri anlattığımız, birbirimize en mutlu anımızda bile birdenbire tekrar meselenin işte siyasi gündemlere geldiği, e, bir ülkede bizim başımıza ne gelmiş olabilir?
Toplumlar kesinlikle hastalanabilir. Ee, yani aynen bireylerin hastalandığı gibi toplumların da hastalandığını görüyoruz. Zaten literatürde de bununla ilgili kavramlar var. Yani bu sadece bizim yaşadığımız ya da şu andaki durumumuza uygun olduğu için benim böyle uydurup da sosyal medyada yazdığım bir şey değil. E, kolektif travma dediğimiz bir kavram var zaten literatürde geçen ve kolektif travmaların iyileştirilmediği zaman nasıl nesilden nesile aktarıldığı, bunların, e, kolektif olarak toplum bilincinde işlenmediği zaman nasıl, e, toplumun içinde yarıklar oluşturduğu, yaralar oluşturduğu, toplumsal bellek dediğimiz, e, belleği kurarken, e, nasıl, e, işlediğini biliyoruz zaten. Bununla ilgili pek çok, e, farklı, e, alanda sosyal bilimciler çalışmış. Bu sadece bizim jenerasyonumuza da özgü değil, değil mi? Bizden önce pek çok işte Birinci Dünya Savaşları, İkinci Dünya Savaşları, işte toplumsal katliamlar, savaşlar, göçler, e, işte ne bileyim, e, terör hareketleri, terör eylemleri, bir sürü şey oluyor zaten. Sadece bizim toplumumuza değil, başka toplumlara da oldu. Bütün bunları çalışan, e, sosyal bilimciler, e, sosyologlar, psikologlar, psikiyatristler, bu alanda çalışan toplum bilimciler biliyor ki toplumlar hastalanır. E, biz de bunları konuşuyoruz zaten. Bunlar adreslenmezse, bunlar konuşulmazsa, bunlar, e, toplumsal olarak iyileştirilmezse uzun vadede bunun bir bedeli olur, e, diye biliyoruz ve konuşuyoruz ve anlatıyoruz. Ben de yazdıklarımda bunu sık sık anlattığım için de tabii tam da şu anda çok, e, dikkat çekiyor.
Peki nasıl, e, bir bedelden bahsediyoruz? Yani nesiller üzerinde etki bırakacak bir bedelden mi bahsediyoruz? Tek tek bireylerin, e, yani artık hani ne bileyim ağır depresyon, e, travmasından, çaresizlikten nasıl bir bedelden bahsediyoruz?
Ya ne yazık ki, e, hepsi, e, Özlem Hanım. Şöyle ki şimdi bir kere, e, bireysel olarak travmatik deneyimler ya da depresyon, işte çökkün hissetmek, işte kaygılı olmak, sürekli, e, ajite, hipervijilans dediğimiz sürekli tetikte olma hali zaten bireye bir, e, bedelle geliyor, değil mi? Yani her sabah kalkıyoruz hepimiz, bugün ne olmuş, işte gene ne olacak? E, sürekli beklenmedik, e, haller içindeyiz. Geçen gün Fatih Altaylı'yı seyrediyordum. E, Fatih Altaylı yorumlayamıyoruz seyrediyordum daha doğrusu. E, orada, e, çok güzel bir şey söyledi Fatih Bey de. Ben de hep bundan bahsediyorum zaten. Hukuk diyor aslında devletin öngörülebilirliğini sağlar, değil mi?
Doğru.
Ama aslında şu anda biz de işte hukuk devletiyiz diyorlar ama bir yandan da aslında, e, bir öngörülebilirlik yok. Her an her şey olabilir. Geçen gün yazdım ben yine mesela. İşte ülkenin, e, en önde gelen, e, üniversitelerden mesela üç tanesi, e, Boğaziçi'ndeki direniş binlerce gündür sürüyor. ODTÜ'nün içinde TOMA var, e, İstanbul Üniversitesi'nin diploması, e, iptal ediliyor. Şimdi böyle bir ortamda insanların üniversite eğitimine, gençlerin, ailelerin üniversite eğitimine, e, güven duymasını beklemek çok zor bir durum, değil mi? Bir de işte yok üniversite soruları şöyle oldu, lise soruları böyle oldu falan. Şimdi bu ne demek? Öngörülebilirlik yok, güven durumu yok. Böyle durumlarda insanlar bireysel olarak aşırı ajite olurlar, tetikte olurlar, güvensiz olurlar. E, ya da çökkün hissederler, hissederler. Öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz, yani yapacağız da ne olacak, işte üniversiteye gideceğiz de ne olacak, çalışsak da ne olacak? Ya bir uca giderler ya da öbür uca giderler, değil mi? Ya böyle aşırı derecede öfke patlamaları, ajite, sinirli olurlar ya da işte çökkün ve cansız olurlar. Şimdi bu bireye bedeli. E, aşırı sinirli olmak ya da çökkün olmak Eee, ve uzun dönemde zaten stresin bu tip, eee, durumların, eee, bedensel sağlıkla da ilgisi o kadar net ki artık literatürde. Yani kalp, damar, sağlık, eee, diyabetten işte, eee, çok daha böyle kanser vesaire gibi hastalıklara, eee, kadar stresin etkilerini biliyoruz yani hasta, bedenin hastalanmasında. Bu bireysel etki. Bireysel etkinin dışında bir de şöyle de bir durum var. Bu tip güvensizlik durumları ya da büyük kolektif travmalar, değil mi? Mesela işte deprem de bir travmadır, terör saldırısı da bir travmadır. Birdenbire işte hukuksuz, e, ya, e, tutuklamalar ve uzun süren, e, adaletsiz olduğu düşünülen, e, yargılamalar, tutuklamalar, bunlar da bir, e, travmatik bir süreçtir. Toplumu rahatsız eder, toplumu, e, aşırı derecede güvensiz kılar. Zaten bunun etkilerini görüyoruz. Yani mesela sosyal medyaya giriyorsunuz. Şimdi taraflar diyeceğim tırnak içerisinde. Şimdi bakıyorsunuz, e, insanlar hınç içinde birbirlerine yazıyorlar, değil mi? İnanılmaz derecede öfkeli şeyler söyleyebiliyorlar. Sokakta da aynı şekilde bunu görebiliyoruz. Ne yazık ki bunların etkisi uzun dönemde sisteme güvensizlik, e, birbirine güvensizlik, e, yandaşlar, yandaş olmayanlar, o onun adamı, bu bunun adamı, o zaten onu tutuyor, o kripto, o bilmem ne falan, birbirine parmak göstermeler gibi durumlar oluyor. Birisi ortaya çıkıyor, diyor ki o zaten onun adamı. Öbürü diyor ki o zaten arka planda şunu yapıyor, bunu yapıyor. E şimdi böyle aşırı derecede güvensiz bir ortam hepimizi böyle, e, paranoid, e, hissettiriyor, değil mi? Bir haber çıkıyor, ben ona güvenmiyorum. İşte başka bir şey çıkıyor, yok onun arkası öyle değildir falan. Sürekli konuşmalar oluyor. Ben bunun örneğini daha önce de söylemiştim. Bir gün, e, bir arkadaşımı ziyaret etmiştim. E, Hollanda'da oturuyoruz, işte televizyon seyrediyoruz. Televizyonda bir haber var. E, kamyon devrilmiş, tomruklar yola saçılmış. E, aa dedim işte böyle bir haber olmuş televizyonda. Ertesi gün gene aynı haber var. Aa dedim, herhalde aynı haber olamaz. E, her gün mü burada tomruk devriliyor acaba kamyon dedim. Sonra öğrendim ki hayır, aslında üç gün beş gün aynı haberi veriyorlar. Çünkü başka haber yok. Yani bir tane kamyon devrilmiş, tomruklar yola saçılmış, ölen yok, yaralanan yok.
Bizde O bizde bir, bir saat içerisinde, yani şimdi yayına başladık işte saat başı, bitirdiğimizde büyük ihtimalle üç ayrı manşet değişmiş olacak.
Sürekli bunu anlatıyorlar.
Biz başladığımızda Y S K açıklaması yapılmıştı mesela.
Evet.
Şimdi belki Gürsel Tekin bir açıklama yapmıştır. Bilmiyorum yani on beş dakika gündeme bakmasam bir şey çıkıyor.
Evet.
Dürdane Hanım da Sade Bar'da aynı şeyi yazıyor. Çaresi, kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Evet. Tabii, hemen ona geleceğim. Şimdi bu bahsettiğim hız, hani dediniz ya on beş dakikada üç tane manşet değişiyor diye. İşte benim o, e, yurt dışındaki deneyimimde de böyle hani hep aynı şeyler oluyor. Başka hiçbir olay yok. Aslında bu bizim, e, güvensizliğimizi de sebeplerinden biri. O kadar çok uyaran, o kadar çok bilgi bombardımanı, o kadar çok olan biten var ki bir süre sonra gerçekten ne sinir sistemimizin, ne hafızamızın, ne aklımızın kapasitesi buna yetmiyor. Yetmediği için de duyarsızlaşma başlıyor ve diyoruz ki ya tamam işte bir şekilde hayat gidiyor. Çünkü günün sonunda, e, mikro ölçekte de herkesin bir kendi hayatı var. Sabah kalkacaksın, işe gideceksin, paranı kazanacaksın, çoluğun çocuğun varsa ona bakacaksın, değil mi? E, dolayısıyla da E, ne yapıyoruz?
Evet.
E, insanlar ya gündemin içine çok düşüyor ve inanılmaz derecede onun içinde, e, çukura düşer gibi kayboluyorlar ve sürekli orada yaşıyorlar ya da tamamen oradan çekiliyorlar ve tamamen kendi hayatlarına bakıyorlar. Bunun için, e, arada sağlıklı bir denge bulmak zorundayız. Aslında insanın sinir sistemi, zihni aynı anda bu kadar çok olayı bir anda takip edecek kadar geniş bir kapasiteye sahip değil. E, yani bu kadar çok binlerce, e, insanın ne dediğini, ne yaptığını, oradaki haber, buradaki haber, oradaki kaza, buradaki konu, bunları takip edecek kadar geniş bir böyle bant aralığımız yok. Dolayısıyla herkesin kendi bireysel olarak uykusuna, yemesine, içmesine, öfkesine, çökkünlüğüne dikkat edip kendi kapasitesi kadar, e, haber tüketmesi gerekiyor. Ama bu yanlış anlaşılmasın. Yani haberlere bakmayın, takip etmeyin anlamına gelmiyor. Çünkü bunu yapmazsak da ne olduğunu ne bittiğini bilemeyiz. Toplumdan, e, soyutlanırız ve aslında toplumsal bazı bize zarar veren, sisteme zarar veren, e, durumları değiştirmek için de yeterince, e, harekete geçemeyiz. Dolayısıyla tabii ki ne olduğunu bileceğiz. Ama, e, sürekli böyle haberlere sınırsızca bakmak, e, perspektifi kaybetmek, aşırı derecede sosyal medyada böyle aşırı, e, atışmalara, kavgalara, dövüşlere, yazılı yazılı böyle şeylere, e, katılmak aslında, e, çok, e, bize iyi gelen bir şey değil. Onun yerine enerjimizi anlamlı eylemlere yöneltmek lazım. Yani ne değişim yaratır? E, yani kimi insan gider bir örgüt içinde çalışır, kimisi işte gider bir mitinge katılabilir, kimisi işte bağış yapabilir. E, artık herkes kendisi için anlamlı olan, yapılabilecek olan durumu bulup örgütsel mücadeleye, toplumsal mücadeleye, bilinçli vatandaşlık mücadelesine böyle katılırsak bu bizim bireysel psikolojimiz için de anlamlı bir eylem olacaktır.
Peki. Yani diyorsunuz ki anlamlı bir şey yapmak, bir fark yaratmaya çalışmak kendi alanımızda, kendi inandığımız alanlarda aslına bakarsanız daha doğru bir yaklaşım olabilir. Deneyelim bunu.
Evet.
Ben kendi adıma yapmaya çalışıyorum, e, gerçekten de.
Evet, gayet de güzel yapıyorsunuz. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Yani bu bilgilendirme işi de çok önemli çünkü, değil mi?
Sağ olun.
Yani sonuçta bu kadar çok güvensizlik ortamı olan bir yerde doğru bilgi kaynağı ve güvenilir insanlar olmak. Onun için mesela sizin gibi YouTube yayıncılarının, bunun üzerinden özellikle habercilik yapan insanların, e, konumu çok önemli. Çünkü medyanın çok baskı gördüğü ortamlarda insanlar güvenebilecekleri alternatif kaynak aradıkları zaman hep aynı insanların tutarlılıkla orada olması aslında toplumsal olarak da insanları yatıştıran ve sağlam tutan bir şey.
Peki. Evet, bunu anladık. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dönelim sizin gene paylaşımlarınızdan bir başkası beni de çok güldüren ve zaten siz adını da koymuşsunuz. Siz de çok severek takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla o hallerini. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le ilgili tespitleriniz. Önce şu videoyu bir izleyelim.
Evet.
İlaç çeteleriyle mücadele ediyordunuz. Evet. Dıt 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 koşuyordunuz.
Evet.
<laughs> Şimdi hem böyle bir videosu var hem de geçen gün bir başkasını paylaşmışsınız. Onda da şeyleri düzeltiyor. Eee, mikrofonları düzeltiyor, sıraya koyuyor falan.
Mikrofon.
Ya, bu video gerçekten bence de efsane, ikonik bir şeye dönüştü. Eee, bir saniye bunu bir daha izlemem lazım.
İlaç çeteleriyle mücadele ediyorsunuz. Evet. Dıt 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 koş. Siz arenada ilaç çeteleriyle mücadele ediyorsunuz. Evet. Dıt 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 koşuyordunuz.
Şimdi <chuckles> bu arada
Bu böyle loop'a alınabilecek bir video, değil mi?
Aynen, tamamen loop'a almamız lazım. Çok doğru. Dıt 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 dıt. <chuckles> Bu c bu pazar günü doğum günü. Ha, diğeri de bu. Bak ne yapıyor şimdi. <laughs> Ya, yani, eee, tamam Başak Burcu anladık. Bu pazar günü doğum günü Özgür Özel'in ama burada başka bir durum da var ya. Bak <chuckles> İnanılmaz bir an ya. Bunu nasıl yakaladınız ya? Buna nörodiverjan mı deniyor?
Hımm.
Ne deniyor yani?
Evet. Evet. Eee, şöyle neurodiversity yani, eee, nöroçeşitlilik dediğimiz, eee, konu nörodiverjans diye de değiştiriliyor. Şimdi önce bunun ne olduğuna bir bakmak lazım. Eee, bu nöroçeşitlilik dediğimiz şey, şimdi insanın, herkesin zihni bilgiyi toplarken, işlerken ve sonra da bir davranışa, bir dışa vuruma doğru, bir duygulanıma, eee, dışa vuruma, konuşmaya giderken başka türlü çalışır. Burada iki tane ayrım var. Nörotipik ve nöroatipik dediğimiz. Şimdi nöroatipik dediğimiz, yani nöroçeşitlilik, e, e, spektrumu altında çok şey var aslında. Mesela dikkat eksikliği ve hiperaktivite de bunun içerisinde, e, otizm spektrumu da bunun içinde, disleksi de bunun içinde. Yani çok çeşitli olabilir. Eskiden bunlara biraz daha böyle bir patoloji, sorun gibi bakılırken şu anda aslında bunun, e, bir, e, zihinsel süreçlerde çeşitlilik, farklılık gibi olduğu anlaşılıyor. Yani bunu şöyle örnek verebilirim en basitinden. Mesela işte ne bileyim, e, mavi göz enderdir, değil mi? Neden? Çünkü aslında mavi gözün bir genetik mutasyon sonucu olduğunu biliyoruz bugünkü bilimsel, e, bilgiler ışığında. E, aslında, e, zaman içerisinde bir, e, genetik mutasyon olmuş. A-, aynı şekilde nöroçeşitlilik, yani bilgiyi alıp işleme, e, konusu da mizaçla da, çevreyle de, kimyasal süreçlerle de, beynin, e, zihnin yapısıyla da açıklanabilen bir şey. E, bu Başak Burcu esprisi çok yapılıyor. E, şimdi tabii ki ben, e, hani bir psikolog olarak, e, astrolojiden bahsetmeyeceğim ama bildiğim kadarıyla Özgür Bey de kendisini işte ben Başak Burcu'yum, e, zaten diye açıklıyor. Demek ki onun kendi anlam dünyasında da
Bu arada Fatih Altaylı da Fatih Altaylı da Başak Burcu. Yani onun da hani hücresi tabii tabii yani her gün orayı temizlemesi, içtima yapar gibi bütün bardakları sıralaması, belliğini yapmaya çalışması, işte efendim yoga matıyla güneşlenmesi falan.
Öyle mi? Evet.
Onun da doğum günü yarın.
Evet.
Yarın Fatih Altaylı'nın, pazar günü Özgür Özel'in doğum günü.
Öyle mi?
Evet doğru.
Eee, ne kadar güzel. Onların da doğum gününü kutlayalım bu vesileyle. Eee, şimdi şöyle bir durum var. Şimdi demek ki, eee, kendisi de dediğine göre Özgür Bey, ben Başak Burcu'yum diye. Demek ki kendi anlam dünyasında bu düzen, titizlik, işte böyle bir kontrol, eee, bunlarla alakalı bir anlayışı var. Şimdi bu dıt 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 çok komik bence ama bir yandan da aslında Özgür Bey'in zihninin nasıl işlediğini de gösteriyor. Şimdi o sahneyi demek ki Evet.
Ne demek o? Bir daha izleyelim. Bir saniye, bir daha izleyelim. Neden böyle bir şey yapıyor? Yani neden müziği veriyor? Neden hani öyle bir beden diliyle? Sesi açalım.
Çünkü öyle işliyor o anıyı. Yani o bilgiyi öyle almış, öyle kodlamış onun zihni.
Siz arenada ilaç çeteleriyle mücadele ediyorsunuz. Evet. Dıt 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 koşuyordunuz.
<chuckles> Niye yapıyor bunu mesela?
Gülüyor da orada, eğleniyor da.
Evet, çok da mutlu oluyor çocuk gibi, aynen.
Evet. Eee, şimdi şöyle, eee, biz bilgiyi toplarken dışarıdan zihinlerimiz, insanlar bilgiyi farklı şekillerde kodlarlar, toplarlar, işlerler, hatırlarlar. İşte müziği hatırlarlar, göz, e, imgeleri hatırlayanlar olur, onu bağlamsal olarak düşünenler olur. Şimdi Özgür Bey'in hareketlerinden, ben tabii bunu bir tanı, bir teşhis, bir, e, kesin bilgi olarak söylemiyorum. Biraz da bunu böyle esprili olarak anlatmaya çalışıyorum. Bazen yorumlar geliyor, işte, e, siz sorumlu davranın, teşhis koymayın, tanı koymayın diye. Şimdi, e, Özgür Bey, e, topluma mal olmuş bir figür ve son zamanlarda da inanılmaz bir duruş sergiliyor. Yani hem politik olarak, hem toplumsal olarak, hem insani olarak, değil mi? Pek çok farklı yüzünü gördük, pek çok farklı fasetini gördük. Yani adamı mezarın içinde de gördük. Ee, adamı böyle yakasını böyle silkerken de gördük, gülerken de gördük, burada böyle dıt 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 derken de gördük, mikrofonu düzeltirken de gördük. O kadar renkli ve farklı alanlarda görüyoruz ki ve buralarda seyrederken Özgür Bey'i onunla alakalı, e, görüyoruz ki belirli bir bilgiyi işleme, toplama, çalışma, e, anlatım şekli var. Ve bu aslında bizim alıştığımız klasik tipik, e, politikacı, dan biraz da farklı. Hani daha, e, bu işte böyle hani İngilizce'de denir ya out of box diye, böyle kutunun dışında yaratıcı, daha farklı bir şekillerde yapıyor bunu. Mesela bu mikrofonu düzeltme çok basit bir düzen gibi olurken bir yandan da biz biliyoruz ki aslında bir çetele tutuyor orada, değil mi? Kim gelmiş, kim gelmemiş, kimini orada istiyor, kimi orada istemiyor. Çünkü, e, kendisi de söyledi. Bu yapılanları ben unutmayacağım, hepsini kaydediyorum. Biz bunların bir gün işte gerçekten de adaletini sağlayacağız dedi. Ve bu tavırları insanlara da o duyguyu geçiriyor. Yani evet, Özgür Başkan orada, işinin başında, benim de hakkımı gözetiyor diye bir bize his de geçiriyor. Ve bunu yaparken de aslında bunu çok doğal, çok, e, rahat, çok böyle içten bir şekilde yapıyor. E, bunun, e, yani bu gene bir, e, nöroatipiklerde görülen, e, bir şey değil mi? Filtresiz, daha duygulu bir şekilde de davranıyor.
Doğru.
Şimdi bazen şöyle şeyler söylenebiliyor. E, şimdi bu kadar duygusal bir insan, bu kadar dürtüsel bir insan, işte acaba, eee, sonra, eee, göreve gelince de işte, eee, iyi çalışır mı? Çok da iyi çalışır. Çünkü farklı zamanlarda farklı liderlik tiplerine ihtiyacımız olur. Eee, Özgür Bey'in liderlik tipi hem mizacıyla hem yaşadığı deneyimlerle hem geldiği yerle şu anda, eee, insanların ihtiyacı olan hem duyguyu, eee, geçiren hem, eee, farklı yaratıcı, eee, çözümler sunabilen hem de, eee, gerçekten de, eee, zor durumlarda metanetli ve destekli bir şekilde durabilen bir şekilde duruyor. Bütün bunlar, eee, ümitli olmamızı ve umutlu olmamızı sağlıyor. Eee, ki bizim de ihtiyacımız olan şeylerden biri de bu. Ben böyle sürekli onu izleyip bu, bunun üzerinden, eee, yarı ciddi yarı şaka böyle espriler yapıyorum. Ama belli ki gerçekten de Özgür Bey'in, eee, zihinsel kapasitesi ve mizaçsal özellikleri ve bilgi işleme şekli, eee, gerçekten de, eee, yaratıcı ve çok çeşitli, eee, davranışlar sergileyebilecek, eee, olumlu anlamda bir kapasiteye, bir repertuara sahip.
Enteresan bir analiz oldu. Ee, Kıvılcım Hocam, başka liderler için de ne olur ara ara gelin, e, bu analizleri yapalım. Çok enteresan analizdi. Ama siz tabii Özgür Özel'in videolarını paylaştınız. Orada bir farklılık gördüğünüz için Özgür Özel'e sordum ama önümüzdeki günlerde siz de bize yazın ya gelin şunu da konuşalım derseniz, e, çok mutlu oluruz.
Evet. Olur, olur. Yani ben daha önce de, eee, belirli bazı kişiler hakkında konuştum.
Tekrar sizi
Eee, eğer, eee, bir şey, eee, sıkıntı olmayacaksa, eee, konuşuruz.
Tabii ki.
Yani başka liderler hakkında da fikrim var.
Size olmaz. Size de olmasın diye uğraşırız.
<chuckles> Ya bir gün <chuckles> bir gün, eee Evet.
Merak etmeyin. <laughs> Yani <laughs> biz o riskleri açtık da size de bir halel getirmemek için elimizden geleni yaparız yani en düzgün kelimelerle.
Evet, sağ olun. Eee, evet, size de geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizin de başınızdan bir şey geçti. Herkes birbirini kollayacak artık.
Bundan sonra böyle yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Kıvılcım Kıran, klinik psikolog ve aynı zamanda örgütsel psikoloji uzmanı benimle birlikteydi. Çok sevgiler göndererek umutlu bir hafta sonuna uğurluyoruz Kıvılcım hocamızı da. Teşekkür ediyoruz kendisine ve bambaşka bir konuya, sağ olun, bambaşka bir konuya, e, geçmek isterim şimdi.
Ben teşekkür ederim.